Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aile dizisinde Aslan'ın izin vermesiyle gerçekleşen operasyon sonucunda soykanlar adeta güç kaybetmiş gibi görünüyor. Arkadaşlar öte yandan ablası Leyla'nın cezaevinde olduğunu görüyoruz. Aslan'ın büyük bir ihtimalle arkadaşlar cinayetten yatırdılar. Ve cezaevinde de bayağı sorunlar yaşadığını fragmanda görüyoruz arkadaşlar. Öte yandan Aslan ve amcasının soykanları yeniden güçlendirmek için bir takım ortaklıklar yapmanın peşinde olduğunu görüyoruz ve Aslan'ın bir şeyler düşündüğünü farkındayız arkadaşlar. Öte yandan Devin fragmanında Leyla'nın çocuklarını savunduğu anda bir kişiye de kafa attığını görüyoruz arkadaşlar. Fragmanın en etkileyici sahnelerinden birisinin de bu olduğunu düşünüyorum. Umuyoruz ki arkadaşlar soykanlar önümüzdeki bölümlerde eski güçlerine kavuşurlar ve Devin ile Aslan güçlerini birleştirir. Dizimizde bu şekilde devam etsin diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar. Aile dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.